İki haftada nasıl beş kilo dört yüz gram verdim? Bugün onu anlatacağım. Aralıklı oruç ve kalori açığı oluşturarak verdim bu kiloyu. Ama şöyle bir şey, ben bunu hayatıma entegre etmeye çalıştım. Instagram'da gördüğümüz o harika, uzun, uğraştırıcı fit tabakları yapmak yerine evimde o gün ne piştiyse kalori açığıma uygun o şekilde beslendim. Ofisime taşıyabilecek yemekler ayarladım. Örnek veriyorum, ısıtamayacağım için o an zeytinyağlı kuru baklagilli yemekler hazırladım. Salatalığı masamdan ihmal etmedim. Çünkü şöyle olduğunu düşünüyorum. Eğer o salata dolu dolu olursa önce göz, sonra mide yavaş yavaş doyuyor. Kalori açığında da kendimi çok kasmadım. Yani şöyle kasmadım. Yok ben bunu yiyemem, yok ben şunu yiyemem demedim. Yedim, ekmek de yedim, bir dilim pizza da yedim. Ama şöyle yaptım. Bir dilim pizzanın kalorisini biliyorum ya. Yanına mutlaka salatamı yedim. Lifimi eksik etmedim. Daha sonra kaloriyi biliyorsam o bir dilim pizzanın, diyordum ki hani akşam tamam şu kadarlık hakkım kaldı. Bunu neyle daha yoğun doldurabilirim? Yumurtayla. Yumurta saf protein. Ve yumurtanın kalorisi o kadar iyi ki yani beş tane <laughs> yesem bile akşam hiç bana sorun olmuyordu. O yüzden yumurtayı tavsiye ediyorum. Ve evde pişenlerle ilerlemeye çalıştım. Çünkü ben Instagram'da görüyorum. Evet, herkes fit tarifler yapıyor ve harika oluyor. Ama bir hayatın da gerçeği var. Toplu alanlarda çalışıyoruz. Yeri geliyor iş yemeklerine gidiyoruz ya da insanların iş yerine, sofralarına buyur ediliyoruz ve biz orada hayır yiyemem ben diyetteyim demiyoruz. Diyemeyiz de zaten çünkü o insanlara ayıp olur. Onlara göre kalori açığımı oluşturmaya çalıştım. O gün kendi keyfime göre yedim ve akşamını ona göre idare ettim. Ama şunu yaptım her sabah. Bunun devamını getirmeyeceğim bu arada. Ananas sirkesi tükettim sabahları. Ama bunu devamlı bir süreç haline getirirseniz mide asidiniz yükselir. Soframdan eksilmeyen tek şey zencefille zerdeçal oldu. Bunun sebebi de bağırsaklarıma çok iyi geliyor ve mideme. Benim midemde zaten bir problem mevcut. O yüzden beni gerçekten rahatlattı. Chia tohumu hiç kullanmadım bu on dört günlük süreçte. Ama ananas suyunu artık bitirdiğim için chia'ya geri dönmeyi düşünüyorum. Aralıklı oruçlarımı da uzun süreli tuttum. Şöyle ilk dört gün bedenim alışana kadar, çünkü bayağı karbonhidrat tüketmeye alıştığım için en son sabah da aç uyanıyordum. Bedenim alışana kadar bu süreyi biraz az tuttum. Daha sonra bedenim alışınca uzattım süreyi. Ve gerçekten evde ne pişiyorsa onunla idare etmeye çalıştım.
Ben e, görüyorum ve bana mesaj gelmeye başladı. <laughs> Teşekkür ederim. Bana yazmışlar ki işte gerçekten normal bir süreç geçirdiğin için teşekkür ederiz. Yeme bozukluğumuz var. E, yeme bozukluğunuz varsa bu kalori sayımı bir süre sonra sizi tetikleyebilir. O yüzden ben bunu tavsiye etmiyorum. Yeme atakları için ben salatalıkla havuç. Çünkü ben aşırı yaşadım yani yeme atağı geceleri bu süreçte. Ben hep salatalık yemeye çalıştım. Bunu da bana diyetisyenim önermişti. Ben e, bu son serüvende kilo vermek istediğimde e, beş yıl ben düzenli aynı diyetisyene gitmiştim. E, spor yaptığım zaman. Havva Hanım'a en son geri gittiğimde hani ben kilo aldım ve size gelmek istiyorum dediğimde bedenimi tanıdığımı, bana en iyi gelen şeylerin ne olduğunu artık bildiğimi ve bu süreci kendim yönetebileceğimi söyledi. Beni bu da gaza getirdi sanırım. Aralıklı oruç ve kalori açığı bu şekilde. Yani istediğim her şeyi yedim ama kalorisini hesapladım. Herkesin zaten alması gereken kalori miktarı boyuna ve kilosuna göre değişiyor. Size önerebileceklerim sadece bu. Çünkü ben uzman bir diyetisyen ya da spor hocası değilim. Bu şekilde kilo verdim. Ee, şimdi de bir iki kilo daha vermek istiyorum ama artık bunu challenge haline getirmeyeceğim. Çünkü ben sürdürülebilir bir şekilde yapmaya çalışıyordum zaten bu kalori açığını da. Bedenim ona alıştı. O şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Mesela bugün benim ilk free günüm. Arkadaşlarımla yemek yemeye gideceğim. Onu ekarte etmek için bugün orucumu çok uzun tuttum ve sadece iki tane yumurta yedim. Akşam çünkü bir şeyler yiyip rahatça içmek <laughs> istiyorum. Bu şekilde umarım videomu sonuna kadar izlemişsinizdir. Lütfen yeme bozukluğunuz varsa altını son kez geçiyorum. Şok kabak detoksu, şok bilmem ne detoksu, şok bilmem kaç kilo. Bunlara yapmayın. Geri dönüşü aşırı kötü oluyor. Pikosunuz varsa da şekerden olabildiğince kaçacağız. Çok zor olduğunu biliyorum çünkü bende de mevcut. Kaçabildiğimiz kadar kaçacağız. Ama önce bedenimizi ve ruhumuzu dinleyeceğiz. Bence o zaman ışıl ışıl olacağız ve parlayacağız. Çok teşekkür ederim beni bu yolculukta izlediğiniz için. Destekleyen, desteklemeyen herkese çok teşekkürler. Çok utandım, kendi kendime konuşuyorum. Görüşürüz.